Benim eşim korona oldu. Ben ilaçları içemedim. İbrahim Gökçek'in ekinezya. Ha. Doktorun verdiği ilaçları içemedim diyor. Ekinezya setini üçüncü defadır. Üçüncü günden sonra hiçbir şey kalmadı. Allah Allah. Ekinezya seti kullanmış. Ekinezya. Ekinezya üçüncü günden sonra hiçbir şey kalmadı. Karantina sürecinin içerisinde bir hafta geçti hamdolsun. Bir haftada hiçbir şeyim kalmadı. Üçüncü güne itibaren rahatladım. Eşi korona olmuş, sonra kendi de korona olmuş. Ekinezya seti kullanmış. Üçüncü günden itibaren rahatladım. Bir haftada bir şeyimiz kalmadı. Karantina süresi. Ekinezya Almanya'da 1000 doktor gözetiminde çocuk doktoru bebek ve çocuklara üzerinde denenmiş. 141.400 çocuk tedavi edilmiş. Bir yıl içerisinde doktorların gözetiminde. Dünyada her türlü virüse karşı etkili, gripal enfeksiyon her türlü.